Sen dünyanın kahramanısın. Gecenin yıldızısın. Gülen yüzlerinin nedenisin. İnsanları kucağına saransın. Çocukların hayranısın. Umut verensin. Mutluluğun sebebisin. Yardım isteyen ve yardım edensin. Dünyayı güzelleştirensin. İnsanların dış görünüşüne bakmadan birbirlerine yardım eder. Bizim platformumuzla kişisel bilgileri gizli kalacaktır ve onları hiç kimse tanımayacaktır. Diğer vakıf ve kurumlar sadece para, bizim ise onların tam istediklerini yerine koymaya çalışıyoruz ve onlara mutlu hissettirmeye çalışacağız. İşte destek bütün bu kriterleri sıkıntısız gerçekleştirecek ilk uygulamadır. Her iki tarafın ilişkisini kuran ve koruyan tek bir destek. Yeni bir dünya için. Önünüzde insanların yazdığı paylaşımları görebileceksiniz. Seçtiğiniz paylaşıma yardım et tuşuna basarak karşınıza malzeme ve sıfır eşya kategorilerden seçim yapabilirsiniz. Eğer malzeme tuşuna bastıysanız size yakın A kargosunun şubeleri seçiminiz için sunulacak. Şubeyi seçtikten sonra ihtiyaç sahibinin kodunu alarak kargoyla eşyayı gönderebilirsiniz. Malzeme kişiye ulaştıktan sonra size bir mesaj gelecektir. İyiliğiniz sahibine ulaşmıştır. Yardımınız için teşekkür ederiz.